Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft son oyuncu serverini tanıtıyoruz. Tanıtım gibi bir şey gibi bir şey. Yani öyle bir iki mini games falan oynayacağız. Bir şeyler yapacağız. Allah. Yanlış yere gireyim. İlk olarak D G L. Haydi ha. İlk olarak bir mini games oynayalım. Yani mini games önemli. Bugün yanımda bir de bir kişi daha var. Sadece ben yokum burada. Kanka. Konuşsana kanka.
Evet kanka. Evet arkadaşlar, ben Alperen. Kankalar Oyunda'yı zaten izlemişseniz beni de biliyorsunuzdur. Bir de tanıtım yapalım. Yarın Cat Mario gelecek. Onu da Furkan'la çektik. İzlerseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın.
Kankalar Oyunda'ya abone olun, olun, olun. Yani ben de onun sponsoruyum Kankalar Oyunda'nın.
Evet. Facebook'ta da aynı videolar var. Facebook'tan da Kankalar Oyunda'ya.
Hep o Kankalar Oyunda Facebook'ta arkadaşlar. Yani öyle YouTube'dan aramayın Kankalar Oyunda'yı.
Evet.
Facebook.
YouTube'dan boşuna aramayın yani çıkmaz.
Hı. Bir tane bir tane Rush oynuyoruz arkadaşlar.
Sen başla kanka.
Lan hiç kimse yok.
Sen baş.
Heh. Ben Rush oynuyorum. Arkadaşlar Rush oynuyoruz. Ben Rush oynuyoruz demişim. Ana dondu. Heh, tamam tamam. Geldi. Bazen arada sırada donma oluyor. Oho.
Kanka.
Abi böyle donma olursa ne olacak? Efendim.
Servere girdin mi?
Girdim. Abi kaç F P S var ya? Bu ne ya? Oha yirmi, yirmi F P S oynuyorum. Dur şu, abi bu kadar az neden F P S? on yedi oldu, on iki oldu. Oha. Dur ya.
Sen ne diyorsun kanka? Ben Happy Wheels'ı dokuz F P S'de oynadım.
Kanka Happy Wheels o. Minecraft'ta otuz bile az dedim ya. otuz bile az bak. Hem de çok az yani. O kadar.
Doğru.
Bir adam var Assassin's Creed'de şeye bağlamış normal insana. Hayvan gibi lag var. Ha, serverin sorunuymuş. Bir dakika Allah. Çok kötü. Bir adam havada duruyor şu an. Lag'dan. Lag. Ben bir başka şunu çıkayım. Başka bir tanesine gireyim. Yeni gelsin gidelim. Bu sefer F P S kaç? Hala on beş. Abi neden bu kadar az F P S var ya? Dur adamlar kapayım. Neden bu kadar şuna girelim? Alperen.
Heh.
Evet. Bakın arkadaşlar bu da Alperen. Bu Alperen işte.
Evet. Büyük ekranda ben varım.
Bu da benim. Bu bu da benim işte. Bu da benim. <laughs>
Evet.
O falan, o da benim işte yani öyle bir şeyler.
Ne?
Bir hayvan gibi lag var. Adamın deyişiyle. Ben demiyorum, adam diyor.
Arkadaşlar sizin için bugün ben Cat Mario çektim. Okuldan çıkar çıkmaz Furkan da Minecraft çekiyor. Yani değerinizi biliniz efendim.
Efendim?
Buyurun efendim. Minecraft.
Ay delireceğim, adam çete hindi kalabalığa girmiş. Ne demiş yazdı. Öldürün beni, öldürün. Abi çok, çok kötü lag var. Ben oynayamam bu lagda rush. Parkur yapmayın kasıyor. Parkur yapmayın kasıyor diyor. Ben de deyim bari. üç dakika olmuş. Parkur yapmayın. Kanka gitti mi kanka?
Yok kanka buradayım ya.
Ha tamam tamam gittin sandım.
Video izliyorum.
Hacker beş yazsın diyor. Hacker beş yazsın. Adam hack misin? Mm-mm. Mm-hmm.
<laughs> Hızlandırılmış modda çok pis çıkıyor kanka YouTube'da videolar.
Ha ben izliyorum. Amaçsız insan haz şeyi yavaşlatılmış moddaydı şeyini. Amaçsız insan neydi adı?
Yavaşlatılmış modda hiç ses çıkmıyor.
Ama abi demeyeceğim. İşte o dediğimi şeydi. Tamamen maç başlıyor. Allah Allah. Yeşil oldum. Sanki sarı abi sarı olamadım. Yeşil oldum. Yeşil oldum. Yeşilim. Yes, yeşil de iyi. Yeşil. Kırmızı okçu. Yeşiller okçu. Ben o, okta ustadayım. Ben ok, okta ustayım yani. Ustada değilim. Okta benden iyi usta yoktur.
Pro mu yani?
Arkadaşlar ben şey yapacağım ama. Part bir part iki diye çekeceğim. Öyle yapacağım yani. Yani part bir part iki öyle işte öyle yani. Anlarsınız siz. Part bir part iki diye çekeceğim. Bu part bir olacak. Yani ne olsun yani? Part bir part iki mi olsun? Başlıyoruz. on üç saniye kaldı. on iki saniye, on saniye. Yeşilin başka kim var? Ee, ben.
Kanka ben birazdan çıkacağım, tamam mı? Sen devam edersin. Zaten on dakikalık sürecek. on dakikadan erken sürecek. Ben video bitince giderim.
Tamam kanka on dakikadan erken sürmeyecek. Partlı çekeceğim.
Kanka on dakikada bitiriyor ben diyeceğim yani. Demo olduğu için.
He bitiriyor ama ben
Yani lafın geride kalır. Ha?
bitir, bitiriyor ama ben şey ikinci part, üçüncü part diye çekeceğim yani. iki üç video atacağım bir video olarak yani. Anla.
Devamını at o zaman. Devamını at.
İşte devam olarak diyorum ben de zaten.
Öyle.
Öleyim mi kanka? Ölmeyeceğim. Sadece geceleri uyuyabilirsin. Arkadaşlar size son oyuncu, yani bu videoyu izleyene söylüyorum. Son oyuncu serverine girin. Çok iyi, çok güzel. Ama ilk önce şey olmanız lazım. Son oyuncu şeyine olma, şey olmanız lazım işte. Neyse ne. Alperen gittin mi lan?
Ha?
Gittin mi?
Yok kanka buradayım ya. Video izliyorum.
İyi. Şuraya geçeyim. Ama altını kaçırdım ya. Altını kaçırdım. Arkadaşlar ben bu oyunu bir de anlatayım. Bu oyunda bronz, demir ve altın var. En iyisi altın, sonra demir, sonra bronz. Bronzlarla öyle şey alıyorsunuz. Taş falan, kum taşı falan alıyor, alıyorsunuz. Demirle kılıç falan alıyorsunuz. Yatağımız var. Yatağımız patlarsa tekrar doğmuyoruz ölünce. Eğer yatağımız patlamazsa doğuyoruz ama. Yani adam, biz diğer adamların yatağını patlatmaya çalışıyoruz. T N T ve şey çakmak taşı çelik alarak. Göstereyim ben onlara. Şöyle villager'lardan alıyoruz. Kılıç, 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 T N T, çakmak taşı çelik. Şöyle şuradan da ok, yay, may, onlar. Üç tane de olsa var yani. Dört tane. Direkt part iki geçecek. Aa, şu bronzlara. Bronzlar
Kanka videonun kaçıncı dakikasındasın şu an?
sekiz. dokuzda part ikide görüşürüz diyeceğim.
Sekiz.
dokuzda part ikide görüşürüz diyeceğim.
Ben de o sırada giderim yani bahsedersin ya.
Heh.
Hmm,
Şöyle ben. Oho, adam direkt kılıcını yapmış demirden bir tane. Allah. Çıkamadım. Ben şuradan şöyle gideyim.
Allah düşüyordum. Oh, düşmedim. Şöyle, şöyle, şöyle. Allah adamlar geliyor. Direkt ölmeyiz yani inşallah. Arkadaşlar part ikide görüşürüz. Hadi görüşmek üzere. Şöyle ben şurayı kapayım.